Bölgede yaşayan depremzedeleri mağdur etmemek için konteyner hastaneler hizmet vermeye başladı bu arada. Hatay Defne'deki elli dört yataklı hastane tam donanımlı ve hastalar için neredeyse tüm imkanlar var. Arkadaşlarımız o konteyner hastanedeydi bugün.
Yan yana sıra sıra önlü arkalı işte birçok konteyner var burada. Burası açık bir alan, güvenli bir alan. İşte bu noktaya Sağlık Bakanlığı, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve MÜSİAD Ortak Projesi kapsamında depremzedeler için Hatay Defne'deki bu alana konteyner hastanesi kuruldu.
Bu bir sahra hastanesinden ziyade yeni bina yapılana kadar hizmet verecek olan, içinde on iki polikliniği olan, bunun dördü diş polikliniği, yoğun bakım olan, acil ünitesi olan bir hastane burası.
Dediler ki burada yer açılıyor, hastane iyi. Biz de babamızı getirdik.
Konteyner hastanesine giren hastaları işte bu şekilde ilk olarak hasta kabul noktası karşılıyor. Ardından da yetkililer hastaları polikliniklere yönlendiriyorlar. Ondan sonra da tedavi işlemleri gerçekleşiyor. En uç noktadaysa acil girişi var. O noktadan da ambulanslar acil hastaları konteyner hastanesine getiriyorlar. Nasıl buldunuz peki şu anda bir hastaneyi aratıyor mu? Hastane gibi mi?
Hemen hemen hastane kadar sağ olsunlar çok ilgilendiler. Aratmıyor.
Kronik hastalığı olan, dahili hastalığı olan hastalara burada hizmet vermek için bulunuyorum. Keyifle çalışıyoruz şu anda. Hastalarımızı bekliyoruz. Onların kronik hastalıklarında, şeker, tansiyon gibi hastalıklarda yardımcı olmak istiyoruz.
Kenetlenmiş durumdayız. Yeni bir hastane açmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince, faydamız dokunabildiğince depremzede arkadaşlara da şey yardımcı olmaya çalışıyoruz.
İşte bu konteyner hastanesinde müşahade, yoğun bakım ve doğumhane haricinde işte bu şekilde tam elli dört yatak kapasiteli yataklı servis odaları var. Odalarda da bu şekilde üç yatak bulunuyor hastalar için ve hastalar konteyner hastanesine gelmeye, tedavi olmaya başladı bile.
Deprem günü enkazın altında dişlerim kırılmıştı.
Bir enkazda kırılan dişlerinizi mi çektirmeye geldiniz?
Evet, evet. Çektirdim evet dişlerimi. Allah razı olsun. Devletimizden, milletimizden, herkesten, bütün yardım gönderenlerden.
Çadır kentlerden çok yoğun hasta alıyoruz. Gruplar şeklinde geliyorlar. Elimizden geldiğince ilaçları da buradan temin edip verip onları gereken hizmeti vererek göndermeye çalışıyoruz.